iki virgül sıfır litrelik Great Wall G W dört D yirmi dizel motor, iki bin ondan beri Baoding'de üretiliyor. Silindir kapağı kontası arızası. Bu dizel motordaki en bilinen sorun, aşırı ısınma nedeniyle silindir kapağı kontasının arızalanmasıdır. Henüz kesin nedeni bulunamadı ve görünüşe göre burada bir tasarım hatası var. hover tire club nokta r u forumlarındaki büyük bir başlık, bu sorunun suçlusunu aramaya adanmıştır. Yakıt ekipmanları. Bu ünitedeki modifikasyonların çoğu, enjektörleri dizel yakıttaki herhangi bir kirlilikten çok çabuk aşınan bir Delphi yakıt sistemiyle donatılmıştır. Sahibinin filtreyi daha sık değiştirmesi ve tanka hiçbir şey dökmemesi şiddetle tavsiye edilir. Diğer D E Z A V A N T A J L A R uzmanlaşmış forumda insanlar düzenli olarak yağ tüketimi, yağlayıcı ve antifriz sızıntıları, yakıt sisteminin havalandırılması ve su pompası ile turboşarjın kısa ömründen şikayet ediyorlar. Ayrıca trigger kayışının durumuna da dikkat edin, uzun süre dayanmaz, kırılırsa velfi büker. Üretici, dört D yirmi motorun kaynağının yüz elli bin kilometre olduğunu iddia ediyor, ancak iki yüz elli bin kilometreye kadar koşabiliyor.